Bakın burada haberi yakaladık. Et buraya kaçak gelmiş.
Yok öyle değil o.
Umarım bu kayıttan sonra bizi bulaşığa doğru göndermezsin.
Hayır.
<laughs> Ne diyorduk?
Evet.
Slogan neydi? Vay, vay, vay.
Vay vay vay. Ne oldu? Pişti mi? Evet.
Süper ya. Gerçekten çok çok teşekkür ederim.
Bak bakalım şimdi bunun bir lezzetine bak. Öyle. Programı çektik. Bitirdik. Biz aç kaldık. Yok.
Herkese merhabalar. Lezzet dünyamızın ilk konuğu sevgili Gürkan Topçu. Namı diğer Gürkan Şef. Ben onun hayat hikayesini gerçekten uzun yıllardır merak ediyorum. Aslında gözlemliyorum, izliyorum. Maşallah sürekli üst basamaklara gidiyor. Yeni tarzlar üretiyor kendisi ve ekibiyle birlikte. Bugün de buluştuk. Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle. İlk konuk olmak da tabii ki ayrı bir heyecan.
Eyvallah.
Tabii ki mutluluk bizim için. İyiyiz, gayet iyiyiz. Her geçen gün heyecanımız daha çok artıyor. Aslında öyle söyleyeyim. Hiçbir zaman demedim ki bugün de mi işe gidiyoruz diye. Ve her zaman şunu söylüyorum. İsterim ki herkes sevdiği işi gerçekten sevdiği işi yapmalı.
Yine o klasik bir fenomenin lafı var ya, sabah güne erken başlıyorum, banyomu yapıyorum, kahvaltımı yapıyorum. Güneşi selamlıyorsun değil mi abi her sabah?
Tabii sporumu yapıyorum. <laughs> Ondan sonra Floki var. Tabii şimdi bizim köpeğimiz Floki ile sabahleyin işte dolaşıyoruz sahilde. Onunla birlikte biz koşu yapıyoruz falan. İş yerine geldiğinde bu yıllardır böyle. Bakın hiç abartmıyorum. Kahvaltıyı etle yapıyoruz. Çünkü şundan dolayı, mutfağın içerisinde, operasyonun içerisinde olduğum için sürekli her gün yaptığınız ürünleri tatmanız gerekiyor.
Peki o kadar et yiyip de nasıl böyle formda kalabiliyorsun?
Ya şöyle, tatlıyı yemiyorsun. Onun dışında çok fazla şeker tüketmiyorsun. Karbonhidratı daha az alıyorsun. Çünkü ciddi anlamda bir gün boyu protein alıyorsunuz. Ve tabii ki de spor. Yani bu başka bir şey değil yani. Eğer ki tabii ki sporla birleşince zaten öyle olabiliyor.
Peki hikaye, yani Gürkan Şef için bakıyoruz mesela burada ne güzel menüler, her tarafta kitaplar, menüler var ve her yerde posterler, afişler, tanıtımlar, çok güzel yapımlar var.
Kitaplarımız var tabii. Tabii tabii.
Süreç buraya nasıl geldi? Yani Gürkan Şef etçi mi doğdu? <laughs> Yoksa mecburen mi böyle lezzet dünyasına girdi? Tesadüfler üzerine mi oldu? Hikaye nasıl başladı?
Herkesin bir hikayesi var tabii ki. Biz de onlardan bir tanesini yaşadık. Gerçekten de öyle. Bu hani bavulla gelenlerde ama bende bavul da yoktu. Gerçekten söylüyorum. Bir naylon poşet vardı. Öyle geldik. Bir arkadaşım vardı burada. Hiçbir akrabası ve tanıdığı olmadan İstanbul'a. Ve burada gastronomi bölümünü okudum. Aynı zamanda çalıştım ama çünkü okulun masrafları var, karşılamam gerekiyor. Ailem emekli. Zaten kendilerine ancak geçindirebiliyorlar. Ne gönderecekler bize okul için? Bunlar olmadığı için de bu bizi daha da tabii ki hırslandırdı. İstanbul'da yaşıyorsunuz. Tabii ki Her şehir muhakkak öyledir ama burası biraz daha mücadele etmeniz gerekiyor. O yüzden de çok fazla uyumamanız gerekiyor, uyanık olmanız gerekiyor derken hem okuduk hem bulaşık yıkadık. Yani okul masrafımızı çıkartmak adına bunu her yerden, bütün röportajlarımda, kendi televizyon programlarımda söylüyorum, gurur duyuyorum da bundan. İyi ki yıkamışım diyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Eğer ki bu restorancılığı yapıyorsanız o mutfağın en başındaki, yani başlamanız gereken yer bulaşıktır zaten. Eğer bununla es geçtiyseniz ve siz direkt ızgaranın başına geldiyseniz oradaki bulaşık yıkayan arkadaşımızın ruh halini anlayamazsınız. O yüzden oradan başladık. Aynı zamanda çalıştık. Oradan işte mutfağın değişik istasyonlarında, yani soğuk kısmında, sıcak kısmında, tatlı kısmında, ızgara kısmında ve kasap kısmında çalışarak sonra ön tarafa geldik buraya. Yani salon kısmını dediğimiz restorancılıkta. Burada lavaboları temizleyerek, tabii komilikten falan işte tepsileri taşıyarak, tabakları silerek, yani bir restoranın ne yapılması gerekiyorsa personel anlamda bütün görevleri yerine getirdim. Evet. Sonra serüven işte çok zaten o dönem bazı markalarda çalıştık. Sonrasında çok teklif alıyorduk. Sen neden kendi markanı yapmıyorsun diye. 2014 yılında kendi markamızı kurduk. Bir yatırımcı oldular bize. Artık yurt dışları başladı. İşte şu anda 6 farklı ülkedeyiz.
Hangi ülkelerde?
İşte bütün Katar var, Bahreyn, Umman, yani Arap ülkelerinde, yani Orta Doğu'da varız. Şimdi kısmet olursa Mart ayında Miami'yi açıyoruz. Miami'yi. Aynı şu anda buradaki konseptimizin aynısını yapıyoruz ve Londra. Şöyle, tabii kesinlikle dünya insanı oluyorsunuz.
Dünyaya açılan bir pencere mi?
Orada insanlar sizi tanıyor. Bu size hoşunuza gidiyor. Yani Türk diyor ki evet bunlar Türk yemeği yapıyorlar. Evet, Türk restoranına giriyorlar. Oradaki lokal halk, öyle söyleyeyim. Evet. Hani bu ayrı bir gurur tabii ki aynı zamanda. Yani bayrağımızı dalgalandırıyoruz orada.
Ben aslında şunu merak ediyorum. Yani Gürkan Şef kendini nasıl hissediyor? Şef olarak mı? Usta olarak mı? Patron olarak mı? İşletmeci olarak mı? Mülk sahibi olarak mı? Kiracı olarak mı? Yoksa emekçi olarak mı?
Çok net söyleyeceğim size. Ben hala kendimi çalışan olarak görüyorum. Net, yani emekçi olarak. Bunu bir ara aşmak istedim. Çok samimi söyleyeyim. Hani şu an başka boyuttasın. Hani artık imzalar atıyorsun şirketin adına. Patron koltuğundasın. Ama olmadı. Orada mutlu olamadım. Hala kendimi çalışan olarak hissediyorum ve emekçi olarak şöyle. Eğer ki geç kalmamam gerek diyorum işe.
Sabah kaçta buradasın mesela?
Yani şöyle söyleyeyim, ben 8.30 gibi dükkandayım yani. Eğer hangi şubedeysem orada, yani işte eğer şehir dışındaysam tabii 8.30'da, tabii
Tüm çalışanlar o zaman kıl kapıyorlar bu durumda. <laughs> Erkenden geliyor falan.
8.30'da, 8.30 neredeysem, yurt dışındaysam
Düşünseniz ya, patronunuz sabah 8'de burada. Yani Bence isyan ediyorlardır.
Fix ama artık hep uzun süreli arkadaşlarla çalışıyoruz şubelerimizde.
<laughs>
Tanıdığımız için artık beni tanıdılar. Evet. Çalışma stilimi gördüler. Ben onları gördüm. Kendi çalışma stillerini gördüm. Artık bir aile olduk. Yani iskelet bir kadrom var zaten. Yeni açılacak restoranlarımıza o iskelet kadro gidiyor. Açıyor dükkanı, bir süre kalıyor orada. Hop ondan sonra merkeze dönüyor. Sevmeniz lazım İbrahimciğim. Zaten sevmezsen olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Zaten işin sevilerek yapıldığı ortada. Arkamızda öyle bir dolap var ki resmen bir et hazinesi. Değil mi?
Evet. Vallahi hazine.
Etin, değil mi? Etin mücevher hali.
Şurada çok özel bir et var. Şurada bunu yurt dışındaki şubemizden getirmiştim. Zaten şurada göreceksin. İbrahimciğim, Japon yazıyor. Bu Wagyu, evet, Kobe eti. Aslında Kobe'de bir ırk. Nasıl bizim ülkemizde farklı farklı büyükbaşlı ırklar var. Kobe'de bir ırk aslında. Bu canlılar şöyle söyleyeyim, doğduğu andan itibaren arpa suyu içiriyorlar. Günde 15-20 litre. Hani klasik şunu duymuşsundur hep. Ya birileri masaj yapıyor diye. Evet, gerçekten de öyle. Birkaç kişi bu canlıya o arpa suyunu içtikten sonra masaj yapıyor. Neden? Sadece burada birikmesin, simit bölgesinde birikmesin diye yağ oranı. Yani masajı yapıyor ki her yerine dağılsın diye. Ve de günde ortalama 1 kilometre bir güzergahı var. Oraya gidiyor ve sadece geri dönüyor. Sonrasında hep askıda. Yani yere basmıyor ki kas oluşmasın diye.
Vay be, neler neler düşünülüyor ya.
Evet.
O yüzden burada bir elimizde şu anda bir servet var efendim.
Yani evet, öyle de diyebiliriz. Bunun porsiyonu 36.000 TL. Evet, yani 2000 dolar civarında tabii.
Porsiyonu 36.000 TL. Bunun porsiyonu 2000 dolar.
Evet.
Oo.
Evet. Biliyorsun bu
Tutmanın şöyle yani eline tutanlar kaç para ödüyor?
yani yok şu anda <laughs> sen şu an ilk bölüm bizim bölüm şeyimizde, o yüzden ücretsiz sana. Şöyle söyleyeyim, tabii çok çok özel bir et. Bir dilimi aşağı yukarı 200 gram falan yediğin takdirde bir süre canın et istemiyor. İnan bana, inan bana.
Ne istiyor?
Ya şöyle söyleyeyim, daha sebze yemek istiyorsun, daha sebze yemek istiyorsun.
Yani onu yiyince mutlaka başka şeyler istiyordur yani.
Yani protein çok yüksek olduğu için içerisindekini onu biraz sıkıyor yani o beyindeki şeyi bir süre sonra aklına gelebiliyor ve inanılmaz bir enerji kaynağı. Bu zaten şöyle söyleyeyim, hani bunun Japonya'dan çıkışı falan bu ırkın yasak zaten, öyle söyleyeyim. Irkın yani tabii.
Şey mi yoksa biz bakın burada haberi yakaladık. Et buraya kaçak gelmiş.
Yok öyle değil o, öyle değil. Şöyle söyleyeyim, ırk olarak yani canlı hayvanı çıkartamıyorsunuz oradan.
Anladım.
Japonya'dan. Çünkü vermiyorlar, diyor ki bu benim diyor. Bu benim. Tabii ki etini satıyorlar. Yani bütün ülkelere gönderiyorlar. Biz de oradan işte atıyorum yurt dışında şubemizden geldik burada. İşte ne yapıyoruz? Kendi şubemizde koyduk. İşte misafirlerimiz bazen canı çekiyor falan filan. Bu şekilde onlara ikram ediyoruz.
Evet, yani aslında etin bütün yolculuğunu, hatta kıtalar arasındaki yolculuğunu özetle anlattı sevgili Gürkan Şef. Son olarak gençlere, yani ete gönül veren, lezzet dünyasına gönül veren, hani ustadır, şeftir, onlara öneri vardır mutlaka. Yani eleştiri de vardır, belki alkışlama da vardır. Özetle böyle ilk fırsatta söylemek istiyorum dediğiniz neler, neler var?
Ya şöyle söyleyeyim. Ben Birçok üniversiteye de gidiyorum, gastronomi bölümlerine, onlarla sohbet ediyorum. Bizim okuduğumuz zaman da bize de birkaç şef gelmişti böyle yurt dışından. Ve şunu demiş, biz tabii dinliyoruz onu ama kafamızda şu var. Ya bu şef tamam anlatıyorsun da acaba sen şimdi kaç para kazanıyorsun? Bizim şeyimiz o.
Hedef o.
Evet, ben de şimdi okulda gittiğimde gastronomi diyorum ki bakın tamam ben sizinle sohbet ediyorum falan ama aklından şu geçiyor. Gürkan Şef ne güzel anlatıyorsun ama hani ben mezun olayım. Hemen bir an önce para kazanayım. Tabii ki hakkınız. Her meslekte olduğu gibi. Ancak şu var. Bu işi, bu işi, bu işi bulaşığına, oradan mezun olsanız bile gastronomi mezunu, bir bulaşıkta biraz zaman geçirin. Bir patates soyun. Yani anlatabildim. O tavaları bir yıkayın. O un çuvalını bir kaldırmak lazım. Un çuvalını bir kaldırmak lazım. Yani bunları bir bilelim. Yani helikopterle, benim tabirim bu. Diyorum ki hani helikopterle birileri bize bir yere atmasınlar. Eğer ki bunları yaparsanız zaten finalinde para kazanırsınız. Para kazanırsınız ve insanlar size tekliflerle gelirler.
Şimdi
İnsanlar. Hayatım boyunca benim böyle oldu.
öyle oldu. Sabahtan beri Gürkan Şef diyor ki ben bulaşık yıkadım, bulaşıktan geldim. Mutlaka bulaşık yıkamalısınız. Umarım bu kayıttan sonra bizi bulaşığa doğru <laughs> göndermezsin.
Hayır. Hatta değil. Bir iki tane böyle spesyal bir ürünüm var. Hani şimdi balıktan sushi, balıktan biz de etşi yaptık. Onu evet bir de farklı bir pişirme tekniğiyle birkaç bir şey pişireceğim.
Etşi.
Burada hemen burada.
Burada.
Bakın ocak yok, hiçbir şey yok burada.
Burada ne var? Sevgili Gürkan Şef'in menüsü var.
Bu burger kitabı, burger kitabı. Burada ekmeklerden ekmek nasıl yapılır, burger ekmeği. Ondan sonra bu son kitabımız zaten. Gürkan Şef'in ünlü burgerleri diye çıkarttık bunu.
Burada da ünlülerle olan Sinan Akçıl var, Demet Özdemir var.
Burada da evet ünlü tarifleri var burada da.
Vallahi bayağı bir sanat dünyasına özel menüler yapılmış. Bu ne ya?
Bu, evet bu tuz.
Tuz mu bu?
Evet.
O kadar sıcak ki yani dokundum.
Bak.
Vay.
İşte.
Slogan neydi?
Vay vay vay. Bak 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 bak. Bak.
Mermer gibi ya da kuru kuru yağlı et gibi böyle.
Bak. Bak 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 neler yapıyor. Gürkan Şef neler yapıyor.
Ne bunun adı şef?
Şimdi bu tuzda inanılmaz bir ne pişireceğiz biliyor musun? Spagetti. Bak bak bak.
Burası sanayi değil arkadaşlar.
Bak. Vay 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 vay.
<laughs> Böyle elde pürmüz sanayide gibi değil mi?
Tabii.
Şöyle bakalım. Vay, süper.
Burak böyle bizi de böyle alırsın. Vay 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 vay. Bak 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 takip et.
Ne diyorduk? Slogan neydi? Vay, vay, vay.
Vay vay vay.
<laughs>
Şimdi ısıttık. Isıttık. Bak bak neler oluyor. Bak neler oluyor. Bak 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 bak.
Geliyor.
Oo, bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Vay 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 vay.
Valla adını ilk kez duyduğum, kokusunu ilk kez duyduğum bir menü hazırlanıyor. Şefin sırrı, Gürkan Şef'in sırrı. Onun imzası var.
Bakar mısın? Bakar mısın? Bak.
Kırmızı kalemle değil mi? <laughs>
Bak. Bak. Bak.
Oo.
Ha böyle bir şey yok ki zaten. Böyle bir şey yok ki.
Gerçekten süper.
Hani böyle bir şey yapan yok. Öyle söyleyeyim. Hani her konuda mütevaziyiz ama yok.
Vallahi var ya.
Bu bizim işimiz çünkü kendimizi geliştirmemiz lazım. Farklılık yaratmamız lazım.
Değil mi? Süper. Süper. Şuna baksana ya.
Bak, bak, bak. Ne oldu? Pişti mi?
3 saniye sürdü ya.
Her şey bak. Her şey canlı canlı. Öyle durdurdum yok kamerayı. Bir daha başlat yok.
Pardon, konuşamadım. Yeniden alalım yok yani.
Evet, aynen. Tabii.
Süper.
Bakar mısın? Öf, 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 öf.
Muhteşem bir şey ya gerçekten. Şu an bizi izleyenler bazen böyle sinkaf sinkaf oluyor ya, hani yiyorlar ya falan.
Bak, bak.
<laughs>
Ben şimdi şöyle, ben biliyorsun televizyon programları da yapıyorum artık.
Evet.
7 yıldır farklı farklı kanallarda. Şimdi izleyenlerden tepki hep şöyle alıyorum. Ya şefim çok yutkunuyoruz ya. Şimdi Ekim, Kasım'da, Ekim sonu Kasım'da yine güzel bir kanalda olacağız. Bu sefer yine gastronomi öğrencilerini yarıştıracağız. Tabii tabii tabii.
Vay süper. Şu anda
Parmesan.
Hasan.
Öf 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 öf.
İtalya'dan geliyor değil mi?
Nereden?
İtalya'dan mı geliyor?
Bizim tabii yabancı peynirler yani.
Pürmüzün işi bitti şimdi.
Evet, değirmen karabiber.
Vay süper. Vallahi koku sürekli yeni koku ekleniyor.
Şu bakar mısın? Bakar mısın?
Harbiden çok güzel.
Bak.
Bu şimdi mühürlü gibi mi oldum böyle?
Nasıl? Şöyle. İlk önce şunu şöyle alır mısın? Bu sushi'yi şöyle elle.
Sushi.
Tabii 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 tabii.
Vay. Tel kadayıf gibi aynı.
Tabii.
Böyle alıyorum.
Şöyle bırak bak. Orada patatesler var üzerinde, gördün mü?
Vay vay.
Tam burada bir avokado labneli bir sos var. Ham yapıyorsun.
Tam yapıyorum.
Tabii.
O zaman vay vay vay.
Aynen öyle. Böyle. Sonra sana şu şekilde. Tabii sen biliyorum şu anda ara verdim. Moladasın sen İbrahim'cim. Şöyle. Öf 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 öf. Şuna bakar mısın ya? Şuna bakar mısın? Şu güzele. Dumana bak, dumana. Bak, bak.
<laughs> Süper ya.
Evet.
Gerçekten çok çok teşekkür ederim.
Bak bakalım. Şimdi bunun bir lezzetine bak. Öyle.
İyi iyi anladım.
Programı çektik.
Oo.
Bitirdik. Biz aç kaldık. Yok.
Yemin ederim eti kenara bıraktım. Tuzun bile tadı çok farklı. Gerçekten öyle. Tuzun bile tadı çok farklı.
Farkındaysan ne pişirmeden önce ne de pişirdikten sonra tuz kullanmadık. Biz mesela tabii.
Tuz yok muydu?
Nereden aldı? Buradan aldı işte tuzu. Ama işte buradan aldı.
Ha. Ha, anladım.
Dur oraya geleceğim şimdi. Şimdi buradan aldı. O yüzden tuz. Normalde ne diyorum her zaman, eğer ki doğru bir mühürleme yapacaksak, çünkü hatırı sayılır bir bedel ödüyoruz. Neye? Kasabımıza. Bunun altını çizeyim. Doğru kasap neresi? Mahallemizin kasabı. Mahallemizin kasabını nerede oturuyorsak doğru kasap odur. Bitti. Gerçekten öyle. O yüzden de Ne yapıyoruz? Izgara etlerimizde önceden tuzlamamız gerekiyor. Neyle? Deniz tuzuyla. Sofra tuzu olmaz. Ama burada ne öncesinde ne de sonrasında tuz kullanmadık.
Evet ama muhteşem bir tuz tadı vardı gerçekten.
Buradan aldı. Tuz buradan. Tuz buradan aldı.
Neydi efendim adı?
Spagetti.
Neydi spagetti?
Tuzda.
Tuzla spagetti. Zaten adı üzerinde.
Tabii, tabii, tabii. Altındaki Himalaya tuzu.
Ve burada da etçi.
Bak şimdi. Tabii. Bu da etşi. Etşi bu da. Bu da etşimizdi.
Etçi.
Evet, böyle ne yapabilirim dedim senin için hemen. Burada pratik, pratik. Gördün mü?
Vallahi çok güzel oldu.
Ocak kullanmadık, tava kullanmadık, hiçbir şey kullanmadık.
Ben şu anda bu kaydın bir an önce bitmesini ve masaya oturmamızı bekliyorum.
Sıkılmadın değil mi benden?
Yo.
<laughs> Tamam, tamam.
<laughs> Bundan dolayı gerçekten muhteşem bir şey. Bu tamamen sizin imzanız değil mi?
Evet, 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 evet.
Vallahi gerçekten.
Afiyet olsun.
Ve şu anda yurt dışında her yerde artık bu menüler var değil mi?
Afiyet olsun. Tabii tabii yapıyoruz bunu. Yapıyoruz tabii. Diğer. Yani tabii bu da olacak, bu da olacak.
Miami'de mi?
Aynen öyle. Yani bizim burada Yeniköy şubemizde ne varsa diğer şubelerimizde hepsi aynısında var zaten.
Gürkan Şef yine ezber bozdu. Ne yaptı efendim? Burada etşi var ve tuzda spagetti. Az önce de muhteşem bir şov vardı. Gerçekten harika.
Let you buy house of fun. Don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. When I saw the break of day, wish that I could fly away.
Birazdan yemeğe başlayacağız. Sizin için böyle çok tatlı bir şekilde bıraktık. Gerçekten değer katıyorsunuz. Emeğinize sağlık. İlk konuğum olarak burada yer almanız beni çok onurlandırdı. Yıllardır sohbetimiz, muhabbetimiz var ama umarım güzel olur, hayırlı olur, bereket olur.
Tabii tabii tabii. İnşallah uğurlu gelirim. Evet, şanslı gelirim inşallah.
Teşekkürler.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
On my mind forever. Out across the endless sea, I would die in ecstasy. That'll be a bag of bones. Oh, driving down the road alone. My heart is raging and wild.